Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 5-0'lık bir Rizespor galibiyetinin ardından karşınızdayız. Kanalımızı abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, varsa yorumlarınızı yorumlarda bulmayı lütfen unutmayın. Hoş geldin abi. Yine bir bol gollü zafer gecesi. Söz sende.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Ben de Kargonova'ya bize desteklerinden dolayı teşekkürlerimi iletiyorum.
Evet. Abi 5-0'lık galibiyet olağanüstü bir maç yine. Yani hangi oyuncumuza ne söyleyeceğim artık çok bilemiyorum ama benim aldığım notlara göre ben son King'in golünü göremedim şu anda. Tekrardan bakacağım. King'in de golüyle 5-0'lık bir galibiyetimiz var. Öndeki dörtlü hattımız yani Tadic, szymanski, İrfan ve Dzeko bugün gol atan isimler oldular. Ne düşünüyorsun? Mevki mevki istiyorsan yavaştan başlayalım. Livakovic'te hiçbir şey söyleyecek bir şeyimiz yok. Ben kendi adıma başlayayım hemen zaman kaybetmeden. Sadece bir pozisyonda, ilk yarıdaki bir pozisyonda soldan bir top gelmişti. Ona kaleciye yakın mesafede vurdu ve Livakovic o topu kurtardı. Onun dışında Ferdi, Becao, Djiku, sol kanatta kim vardı? Sağda Osayi. Ana kadromuz hazırdı zaten. Az kadromuz hazırdı. Az kadromuzla bu galibiyeti almış olduk. Tabii ki Fred ve İsmail'e tekrardan çok büyük bir parantez açmam lazım benim. Sözü tamamen sana vereceğim. O yüzden şimdi kendi söylemek istediklerimi söyleyeyim. Ondan sonra seni hiç kesmeyeceğim. Bunun dışında Dzeko çok etkiliydi. Fakat ilk yarıda biraz pozisyon kaçırma konusunda sıkıntılıydı. Yani pozisyonları gole çevirme konusunda sıkıntılıydı. Bir golümüzde offside sebebi, daha doğrusu Osayi'nin elle müdahalesi olduğu gerekçesiyle gol verilmedi. Bunun dışında çok tartışmalı pozisyonlar da vardı. Bizim yani rahat 4-5 tane penaltı beklediğimiz pozisyon vardı. Özellikle ikinci yarıda. Ama olağanüstü bir baskıyla, yani 2 saniyede 3 saniyede top kapmaya çalışmalarımızla, önde basmayla bu galibiyeti sonuna kadar hak ettik. Taraftar da müthişti. İsmail Hoca'ya da çok büyük bir sevgi gösterisinde bulundular. Ben aklıma gelenler ilk başta benim bu şekilde. Sen neler söyleyeceksin?
Ben de şöyle devam edeyim. Senin de söylemiş olduğun gibi çok olağanüstü bir oyuna hızla başladık. Presle başladık. Çok coşkulu bir oyunla oyunun içine girdik. İleride Dzeko ile baskıyla başladık. Yanında zaman zaman Tadic eşlik etti pres konusunda.
Evet.
İrfan Can Kahveci de destek verdi. Arkada Fred bir maestro gibi. Fred zaten Fenerbahçe'nin hücum organizasyonlarında bir numaralı isimdi. Hücumu yönlendiren, Fenerbahçe'ye aksiyon kazandıran hücumlarda, Fenerbahçeli oyuncuları oynatan, Fenerbahçeli oyuncular servis yapan, pas servisi yapan yeteneklere sahip olduğunu düşünüyorum ben. Benim anlamadığım iş Fred nasıl olur da Manchester United'dan gönderilir, hala da onu çözmüş değilim ama Fernandes, Manchester United'daki Fernandes, Bruno Fernandes'in ben bir demecini okudum. Ben diyor inanamıyorum diyor, Manchester United yönetimini diyor eleştireceğim diyor. Niye diyor Fred'i bıraktınız diyor. Hala aklım almıyor diyor. Böyle bir oyuncu nasıl olur da serbest bırakılır diyor. Ona da hak payı veriyorum ben. Bruno Fernandes'e. Bugün Bruno Fernandes'in niye öyle konuştuğunu daha iyi anlıyoruz.
Evet, yani geldiği ilk maçtan itibaren Fred'in çok özel bir yeri var bizim takımımızda. Yani ihtiyacımız olan o 8 numarayı herhalde daha iyisi olamazdı. Belki Szymanski, hani ondan bir adım önde bir futbolcu göstermek istersem belki şu anda Szymanski'yi gösterebilirim. O da mükemmel bir golle yine açılışı yaptı. Valla takım gol konusunda biraz ileriye gitmeye başladı. İrfan da gol sayılarında artışa geçti. Bunun dışında Szymanski zaten yaklaşık 7 ya da 8 golü vardı. Hani spiker söylemişti, tam şu anda aklımda tutamadım ama onda çok golü var. Zaten Dzeko'yu söylemeye gerek yok. Tadic'i ben bugün ayrı bir söylemek istiyorum. Ondan bir bahsetmek istiyorum. Çünkü geçtiğimiz maçlarda ondan çok faydalanamadık. Özellikle skor konularında. Bu maçta bence bu golü bulması önemliydi. Tabii ki golün %80'i hatta 90'ı Joshua King'e gidecek. Ama önünde bulduğu topla offside'e de düşmeden golü atmayı başardı Tadic. 5-0'lık bu galibiyet bence sadece yani gol olarak değil, bence rakibimiz Galatasaray'ın da, yani ana rakibimiz olan Galatasaray'ın da önünde psikolojik olarak büyük bir engel koymuş olduk bu şekilde. Yani özellikle Kadıköy'de bu sene elimizin ne kadar güçlü olduğunu, iç sahada çünkü güçlü olursan şampiyonluk anlamında büyük takımsan işin gerçekten kolaylaşıyor. O yüzden bence arkamıza aldığımız bu hızı çok iyi değerlendirmeliyiz. Artık hoca 13'te 13 yaptı. Hocaya da maşallah diyelim. Gerçekten Fenerbahçe tarihinin belki de benim uzun zamandır gördüğüm en başarılı hocası.
14'te 14'tü galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
13 diye biliyorum ama
Başakşehir maçı 13'te 13 diye biliyorum. Bu maç 14'te 14 olması lazım.
öyle mi? 14'te 14. Yani doğrudur, doğrudur. Doğrudur. Ben çok sayıları aklımda tutamayabiliyorum bazen. Hani 13, 14 o anlamda ki 14 ise de 15 olmaması için hiçbir sebep yok. Şu anda gayet olumlu şekilde gidiyor her şey. Belli ki takımın içinde olumlu bir hava var.
Ben şöyle devam edeyim istiyorsan.
O da Samandıra'daki olumlu hava gayet Kadıköy'e yansıyor.
Kadıköy'e yansıyor. Ben şöyle devam etmek istiyorum. Sen Kadıköy'den sözü açmışken gerçekten taraftar son yılların en iyi taraftarları olarak nitelendirebilirim ben.
Hı.
8-9 yıldır ben Fenerbahçe taraftarının saha içine bu kadar etki ettiğini hatırlamıyorum. Bilmiyorum sen hatırlıyor musun ama gerçekten çok coşkulu bir taraftarımız var. Onu söyleyebilirim. Çünkü şöyle devam edeyim. Oynamayan oyuncuyu bile itiyor taraftar.
Evet. Mert Hakan'ı oyuna girerken gördük. Onun dışında Samet daha sonra oyuna girdi. Yani önemli olan hocanın burada yedekleri de bench'i de sağlam bir şekilde tutması. Hani onların takıma küsmemesi çok önemli. Çünkü onlardan da çok ciddi katkılar alacağız ve zaman zaman as oyuncularımız yerine de onlar girebiliyor. Bugün Mert Müldür'ü de gördük. Sağdan bir topu sürdü. Gole çok yaklaşmıştı. Kaleci ayağıyla çıkardı Gökhan. Bunun dışında yani kalecimiz İrfan Can Eğribayat çok ihtiyacımız olacak. Çok iyi bir ikinci kalecimiz var. Onun dışında Oosterwolde bugün oynamadı ama onun da ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Osayi geçtiğimiz maçta sakatlığından ötürü yoktu. Bu maçta ne kadar mükemmel oynadığını ve ona ne kadar ihtiyacımız olduğunu bir kez daha gördük. O muhteşem hızına ve özellikle o bindirmelerine kendi artık yönlendirme de yapıyor bir şekilde. Hani sağdan soldan pas alışverişlerine takımın iletişimi gayet iyi şu anda. Dzeko'yu da bugün gayet mutlu gördüm. Kendisi bir kayıp yaşamıştı. Tekrardan başsağlığı dileyelim. Dzeko da bugün çok iyiydi. Çok şık bir gol attı. Ama bundan daha önemlisi, yani bunların hepsinden daha önemlisi benim ayrıca parantez açmam gereken bir oyuncu var, Szymanski. Yani asiste hep başrolde. İlk bugünkü golde de ilk pası çıkartan oyuncu. Onun dışında son toplarda bir şekilde topu önünde buluyor. Uzaktan yakından ayırt etmeksizin vuruyor. Her türlü golü sağlıyor. Geriye dönüşlerde geçtiğimiz maçta Başakşehir maçında gördük ne kadar geriye geldiğini. Yani ben uzun zamandır bu kadar çok yönlü bir oyuncu o mevki için hatırlamıyorum. Yani spiker Alex'le karşılaştırdığını söyledi. Tabii ki çok farklı oyuncular. Hani Alex'in defansif olarak yardımı tabii ki bence Szymanski kadar değildi. Ama yani çok çok özel bir oyuncu. Yani kesinlikle çok büyük meblağlara satılabilecek bir oyuncu. Yani dediğimiz gibi geçen hafta konuştuk kendi aramızda. Bu oyuncu eğer hani İspanya'da, Portekiz'de olsaydı net 50-60 milyon euroydu.
Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Bizden de bu kadar olmasa da herhalde büyük bir meblağa gidecek. Ama şu anda odaklanması gereken tek şey şampiyonluk. Hiç bunları düşünmesine gerek yok. Dolayısıyla İsmail Hoca ile beraber o da formunu buldu. Hocaya gerçekten helal olsun. Herkesin üstüne bir şekilde katkısını gösterdi. Emeğini koydu ve herkesin potansiyelini ortaya çıkarmasına yardımcı oldu. Evet abi, sen bunun dışında ekleyeceğin şey var mı? Yani bugünkü maça dair o kadar çok pozisyondan konuşabiliriz ki hepsinde yani ağırlıklı olarak tek kale bir maç izledik zaten. Taraftar da bunu tepkisiyle gösterdi. Hakemin sadece birkaç tane falsolu kararı vardı ama demek ki bu kadar iyi oynadığımızda, bu kadar iyi kadrolar ortaya konulduğunda ve bu kadar iyi bir performans ortaya konulduğunda karşımızda kimse duramıyor.
Aynen, doğru söylüyorsun. Bunda önemli bir faktörlerden bir tanesi bununla alakalı söyleyeyim ben. Bir numaralı etken İsmail Kartal Hoca'dır. İsmail Hoca bu sene forma adaletini iyi bir seviyede sağladığını ben düşünüyorum.
Evet.
Çok adaletli bir şekilde davranıyor. Kimin performansı kötüyse yedek kulübesine çekiyor. Kimin performansı iyiyse ilk 11'de yer veriyor ve bununla beraber de bu forma adaletini iyi sağladığı için ben başarının geldiğini düşünüyorum. Ben Djiku'dan bahsetmek istiyorum, stoper bölgesindeki oyuncumuzdan. Djiku gerçekten ikili mücadelelerde çok sert, ayakta kalabiliyor darbeli oyunda. Hava toplarına hakim, ayağı düzgün bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Hatta zaman zaman Rizespor'un ceza sahası bölgesine kadar geldi topla. Bunda da Fenerbahçe'deki ilerideki oyuncuların baskısıyla beraber arka taraftaki oyuncuların öne çıktığını görüyoruz. Net bir şekilde. Arkadaki oyuncular da bunlardan yararlandığını düşünüyorum ben bu pres neticesinde. Bununla beraber ona Becao'nun da eşlik ettiğini görüyorum.
BK da bugün iyiydi.
Becao'ya gelirsek, Becao gerçekten bugün iyi Becao.
Hatta 3-0 yakaladıktan sonra hoca çok riske etmek istemedi.
Fenerbahçe
Samet'le bir değişiklik yaptı orada. Bence de doğru olanı yaptı.
aynen. <clears throat> Becao ile beraber zaten görmüş olduğumuz kadarıyla zaten duvar gibiler. Bana geçmişteki Lugano ile Bruno Alves'i hatırlatıyor Portekiz'de, biliyorsun.
Hı hı.
Simon Kjaer de o ayarda bir oyuncuydu. Şu anda Milan'da zaten kendisi. Yani bizim artık boşa atacak, yani sana şöyle söyleyeyim, kurşunumuz yok abi. İyi oyuncu almamız lazım. İyi oyuncu aldığımız zaman görüyoruz. Geçmiş senelerde kadronun kalitesiz olduğunda başımıza iş açtığını görüyoruz.
Ama şu andaki kadroya baktığımızda kadronun ne kadar net, ne kadar şeffaf oyuncularla dolu olduğunu görüyoruz. Tadic desen zaten Ajax'tan geldi. Ajax'ın biliyorsun bundan 3-4 sene önce Şampiyonlar Ligi'nde yarı final, UEFA Avrupa Ligi'nde final oynadığını biliyoruz. Dzeko'ya bakıyoruz, Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko geçen sene Inter'le Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kaçırdı. Manchester City'li Guardiola'yı kupaya kaptırdı. Ondan sonra İrfan Can Kahveci'ye bakıyoruz. Geçen sezon pek ortada yoktu. Ama kendisini
UEFA maçlarında vardı ama daha sonrasında düşüşe geçti.
aynen İrfan Can Kahveci kendisini maça verdiği zaman, odağını maça verdiği zaman neler yaptığını biliyoruz. Milli takımın en değerli oyuncusu olduğunu biliyoruz.
Evet.
Onun haricinde İsmail Yüksek'e gelirsek, İsmail Yüksek de ben bu sene sonunda çok ciddi transfer tekliflerinin geleceğini düşünüyorum. Kapının transfer bütçesinin 20-25 milyon eurolardan açılacağını düşünüyorum. İrfan Can demişim pardon. İsmail Yüksek için öyle söyleyebilirim. Onun haricinde Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu da gerçekten Fenerbahçe'ye ilk geldiği zamanlarda seninle konuşmalarımızda aramızda fizik kapasitesini geliştirmesi yönünde telkinlerde bulunmuştuk. Gün geçtikçe görmüş olduğum kadarıyla Ferdi üstüne koymaya devam ediyor. Fizik kapasitesi olağanüstü seviyede. Kaleci Livakovic'e de gelince Livakovic de kendini dünyanın en iyi 2-3 kalecisi, en iyi 2-3 kalecisinden bir tanesi diyebiliriz. Biliyorsun Dünya Kupası'nda neler yaptığını biliyoruz son Dünya Kupası'nda. Fenerbahçe onu almak için çok çaba etti ve neden Fenerbahçe'nin onu neden çok istediğini de görmüş olduk. Ama ona bu akşam maçta iş düşmedi. Çünkü maçta iş düşmemesinin sebebi de zaten Fenerbahçe Kadıköy cehennemini yarattı diyebiliriz. Hep baskıyla başladık. Başakşehir'i de öyle yıldırdık. Baskıyla. Bu akşam Başakşehir maçının bir benzerini gördük zaten. Hatta daha iyisini gördüm diyebilirim ben. İnanılmaz derecede baskıyla boğduk yani. Ben dedim herhalde bu bir Premier Lig maçıdır diye dedim. Düşündüm. Bir ara dedim herhalde biz Manchester City'yiz. Karşı tarafta Wolverhampton. Yani inanılmaz bir şekilde. Belki Wolverhampton diyeceğim ama biraz
Bu hafta yendiler. <laughs>
bu hafta evet. Şimdi aklıma geldi. İyi hatırlattı bana. Wolverhampton da yani Manchester City bu hafta yendi yani.
Aynen. Ben özellikle savunma hattını önde kurmamızı çok değerli buluyorum. Djiku ve Becao'nun hani Jesus döneminden farklı olarak savunma oyuncularımız hızlı geri dönebiliyorlar. O derinliği iyi sağlayabiliyorlar. Ama ofansta da çok iyi hızlı ileri çıkabiliyoruz.
Hızlı bir şekilde. Çünkü geride pas yapıyoruz bazen. Yani hızlı hızlı bir şekilde pas yapıyoruz. İsmail geliyor stoperlerin arasına, bazen topu alıyor. Ama sonunda defanstan da Djiku ile topu çıkartabiliyoruz. Bence çok büyük bir avantaj bu. Dzeko'nun uzun toplarda çok iyi olması, hava toplarında keza aynı olması, sertliği de BK ile sağlıyoruz. Zaten beklerimiz uçuyor. Bugün sol taraftan da her zamanki gibi çok atak yaptık. Özellikle ilk yarıda Tadic, Ferdi ikilisi yine ön plandaydı. Kargonova'ya katkılarından dolayı tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Ve şöyle söyleyeyim, zaman zaman Osayi Samuel'in de kanatlardan Rizespor'un ceza sahası içine zaman zaman sızmaları oldu.
Evet.
Pozisyon anlamında sıfıra inip biliyorsun geçen maçta da bunu çok yaptı. Olağanüstü bir driblingle biliyorsun süratini kullanarak, gücünü kuvvetini kullanarak sıfıra çizgiye indi. Penaltı noktası üzerine topları çıkarmaya çalıştı ama bunda başarılı olamadı. Hatta bu pozisyonla alakalı bir tane de penaltımız bizim çalınmadı. Hatta bir değil mi birkaç tane var. 2-3 tane de çalınmadı.
Evet, hakem bugün gerçekten iyi değildi. Ama hiç onu artık yani konuşmamıza gerek yok demiyorum. Konuşmalıyız çünkü bize inadına bu tarz şeyler yapıldığını ben hala düşünüyorum. Bir art niyet olduğuna eminim. Fakat bunu yendiğimiz zaman belki biraz geri planda kalıyor. Bunu da yönetimin ön planda tutması lazım sürekli. Hakkımızı her zaman kazansak da kaybetsek de aramamız lazım diye düşünüyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, bırak kardeşim zaten oyun akan oyun. Çok süratli oynuyoruz. Her şey güzel. Tam bir Premier Lig maçı izlercesine ben maçı izliyorum.
Belki de takip edemedi hakem.
Son yılların bak bir şey söyleyeyim mi sana? Son yılların en güzel maçlarından bir tanesi. Tam bir Avrupa futbol temposundaki gibiydi maç. Baktığın zaman o kadar hızlı.
Başakşehir maçındaki o sekansın daha uzamış hali gibi. Bu maç öyleydi.
Aynen bu maç öyleydi ve gerçekten oyuncular da zevk aldığını düşünüyorum ben. Herkesin yüzüne bakıyorum. Bütün oyuncuların yüzüne baktım ben.
Kesinlikle, kesinlikle.
İnanır mısın? Ferdi, Livakovic, Djiku, Becao. Ondan sonra sonradan taraftar da öyle.
Aynı şekilde taraftar da aynı şekilde.
Ondan sonra sonradan oyuna giren Mert Müldür'ün bile yüz ifadesine baktığımda gerçekten iyi ki de ben buraya gelmişim gibi bir söylemi vardı yüzüne baktığımda. Öyle okudum ben yüzünden. Yani gerçekten başkan bu sene iyi işleri imza attı ben. Transfer anlamında öyle söyleyebilirim.
Herkes bu takımın bir parçası olduğunun ve değerli olduğunun farkında. Herkesin farklı görevi var. Hoca çok açık bir insan ve çok çalışkan bir insan. Kendisine ne kadar teşekkür etsek ve tebrik etsek azdır. İnşallah bu sezon sonunda da şampiyonluğa götürecek.
Ve şöyle bir şey daha ekleyeyim ve sonra maçın hakemine geçelim. Biraz değinelim istiyorum. Bunu sağlayan, bu presi, bu güzel oyunu sağlayan en önemli kilit aktörlerden bir tanesi de orada Fred'le ben İsmail Yüksek'in olduğunu düşünüyorum. Özellikle Szymanski. Çünkü ben biliyorsun hocanın bir videosu vardı. Bir soyunma odası videosu vardı. Alınmış, çekilmiş. Sosyal medyadan ben baktım. Orada Szymanski'yi oturtturmuş koltuğa. Orada biliyorsun bu elektronik tahtalar var.
Evet, sosyal medya paylaşımı. Hı hı.
Aynen. Taktiklerle alakalı bir şeyler gösteriyordu Szymanski'ye. Diyor ki Szymanski'ye şöyle diyordu herhalde, ben yanlış hatırlamıyorsam, diyordu top kaptırıldığında defansa yardıma geleceksin ve oradaki köprüyü sağlayacaksın. Ferdi ile demişim pardon. Fred'le İsmail Yüksek'in arasına giriyor zaman zaman, biliyorsun bunu zaman zaman Jorge Jesus Hoca yapıyordu.
Evet.
Defansta yapıyordu bunu. Sen bilirsin bunu.
Hı hı.
Top bizdeyken biliyorsun defans açılıyordu. Sağa sola. Biliyorsun İsmail o zaman geliyordu ortaya doğru, aşağı doğru geliyordu. Kendi defansımıza doğru ceza sahasının yayına doğru gelip
Aynı şeyi Tadic de yaptı bugün ikinci yarıda. Geri geldi.
Tadic, aynen ben o, evet.
Orta sahada da çok yaptı.
Bunu yaptı ama İsmail Hoca şöyle bir şey yapmış bence. Bunun defansif versiyonunu hücuma endekslemiş. Yani Jesus'un bu defanstan oyun kurma pozisyonunu bunu hücumda değerlendiriyor. Yani bunun hücum versiyonunu çalışmış gibi geldi bana.
Tabii ki çok daha kaliteli ve çok daha iyi bir oyun felsefesi var hocanın. Bu anlamda tebrik etmek lazım. Abi hakem kısmına çok kısa değineceksen eğer değin.
Aha.
Bir 30 saniye, ondan sonra kapatalım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. 17. dakikada Rizeli oyuncu Gustavo'nun Ferdi'ye bir faulü vardı. Ben not almışım zaten burada. Çok sert gerçekten, ben şöyle söyleyeyim. Bir tekvandocu gibi havada resmen uçan bir tekme yedi Ferdi. Ben kart bekledim. Kart çıkmadı. Yani en az burada bir sarı kartın çıkması gerektiğini düşünüyorum ben.
Tadic'e galiba vardı.
Aynen. Becao'nun faul olmayan pozisyonunda faul çalındı. Niye çalındı bunu da anlamış değilim. Yani bugün hakemi konuşmak istemiyorum gerçekten ama yani konuşmamız da gerekiyor. Onu söyleyebilirim.
Galibiyet aldığımızda konuşmamız lazım.
Aynen onu söyleyebilirim. Hakemin adı da bu arada Cihan Aydın.
Evet.
Cihan Aydın, bugün Cihan Aydın'ı ben performans anlamında iyi bulmadım. Onu söyleyebilirim. Dzeko'nun biliyorsun golü iptal edildi. Osayi'nin pasında elle müdahale edildiğine dair bir VAR kontrolü yapıldı. Ondan sonra onu da anlamış değilim. Öyle söyleyebilirim. Yani saçma sapan, yani o gol iptal edildi tamam da yani sen bu pozisyonu daha erken halledebilirsin. Orada resmen bir 5 dakika gitti. Ben bilmiyorum bu VAR niye var, yani bu VAR kayıtları bilmiyorum.
Ya tabii.
Niye açıklanmıyor?
Uzun süre inceleniyor, bakılıyor ve artı 5 veriliyor. Yani o da bir garip.
Abi oyun soğuyor, oyun soğuyor.
Ya zaten amaç o.
Zaten bir tempolu
Zaten amaç o. Rakibin de istediği o. Yani rakibe de bu şekilde bir şekilde hizmet etmiş oluyor ve yani ikinci yarıda orada en az yani 3-4 tane penaltı verilmedi. Hani belki bazıları tartışmalı olabilir ama hani Tadic'in pozisyonu asla tartışmam. Net penaltı. Osayi'nin pozisyonu.
Valla bu konuşma, hakem konuşmaları bitmeyecek ama bunu bitirebilecek tek bir şey var. Bizim ne kadar o tabiri sevmesem de hakemi de yenmek zorunda oluşumuz. Yani umarım bizim bu yenmek zorunda oluşumuz bütün takımlar için de geçerlidir. Onlar da aynı zorlukları yaşarlar.
İnşallah. Ben son olarak Dzeko'nun golüne değinmek istiyorum. Edin Dzeko'nun golüne değinmek istiyorum.
Evet.
İrfan Can Kahveci'nin mükemmel bir çalımı var. O basketbol biliyorsun, ben geçmişte basketbol oynadım. Reverse böyle yarım bir Zidane.
Zidane.
Yarım bir reverse'de dönüyorsun ya yarım. Böyle ay şeklinde bir dönüşü var. Öyle bir dönüşle, aynen öyle bir dönüşle inanılmaz bir pas verdi.
Zidane.
Onun akabinde de harika bir gol izledik. İrfan Can gerçekten yani istenmeyen oyuncuydu geçen sene.
Hoca bugün onu alkışlattı. Taraftarla da arası artık çok iyi. Gerçekten özlediğimiz İrfan Can'a kavuştuk.
Aynen. İrfan Can gerçekten her geçen gün üstüne koymaya devam ediyor. Eğer böyle devam ederse İrfan Can Kahveci, inanır mısın? Ben sezon sonunda İrfan Can Kahveci'nin 20-25 milyon eurolarla transfer yapacağını düşünüyorum.
Abi gitmesin hepsi ya.
Ya gitmesin de şöyle de bir de gerçek var. Onu da söyleyeyim sana. Ben her zaman Fenerbahçe menfaatlerini ön planda tutan bir kişi olarak söylüyorum sana bunu. Kesinlikle değerini bulan her futbolcunun gitmesinden yanayım ben.
Ama ikame edilmesi lazım. Çünkü
Edilmesi lazım ama şöyle bak, ben de demiyorum zaten hepsi gitsin, hepsini gönderelim. Her sezon en az 3 tane oyuncuyu gönderelim, yerine 3 tane oyuncu koyalım diyorum ben sana.
yani koyabileceksek gönderelim.
İlk 11'den tabii.
Tabii ki onda bir sıkıntı yok. Hani mali olarak iyi olalım da koyabileceksek. Şu andaki kadromuz çok şükür gayet iyi. Hiçbir sakatlık, bela da şu anda gözükmüyor. Nazar değmesin diyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Zaten bu anlatmaya çalıştığımı da niye söylüyorum sana? Şunu şöyle söyleyeyim. Ajax'ı gördük bu sene. Ajax biliyorsun parlayan her oyuncusunu sattı, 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 sattı. Hiç sağına soluna bakmadan gönderdi. Kadro planlamasını yanlış yaptı. Yerine yanlış oyuncular getirdi. Sonuçları ortada. Ajax biliyorsun ligin sonlarına demir atmış durumda. Benim de demek istediğim bu zaten. Ben onun için bu konuyu buraya bağlamak istedim.
Evet.
Fenerbahçe
Çok güzel yaptın.
fazla kadro derinliğini bozmadan, fazla kadroyla oynamadan üzerine koyarak devam etmesi gerektiğini ben düşünüyorum. İnşallah böyle devam edecek. Bu sene şampiyon olacağız. Herkese ve her şeye rağmen şampiyon olacağız, onu söyleyebilirim.
İnşallah, inşallah bu güzel oyun onun habercisi olur. Ben takıma inanıyorum, güveniyorum. Bozmadan ayaklarımızı yere basarak böyle devam edelim. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. İsmail Hoca diyorlar da İsmail Hoca iyi hoca değil. Görüyoruz. Görüyoruz abi. Komple algı işte. Yani Türk futbolunda bu algılar bitmez kardeşim. Bitmez.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki programda, önümüzdeki galibiyetlerde diyelim inşallah. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.